Katıldı, ortak yayına katıldı. Çok fazla soru soruldu kendisine. Hatta şu da soruldu. Siz gerçekten kazanacağınıza inanıyor musunuz? Yani anketler var mesela kazanmayacağınıza dair minvalinde. Erdoğan şöyle söyledi. Ben anketlerdeki deprem nedeniyle oyumuzun düşük olduğu anketleri kastediyor. O anketlere inanmıyorum. Meydanlar bize yürü diyor diye bir cevap verdi. Yani Erdoğan anketlere güvenmiyormuş, onu anladık ama gerçekten böyle mi? İçten içe bir korku, endişe duymamış olsalar Hüdapar'la, Yeniden Refah'la, D S P'yle bu şekilde bir birleşim olur muydu? Ya da dediğiniz gibi genel af gibi kulis bilgileri çıkar mıydı? Revizyon yapacağız derler miydi? İmar affına karşı olacağız derler miydi? Yani Erdoğan'ın fikrine, zikrine diyesi geliyor insanın.
<coughs>
Buyurun.
Şimdi bütün bunlar zaten <laughs> sen gayet güzel anlattın, yoruma gerek kalmadı. En küçük şeye umut bağladıklarını gösteriyor. Hüdapar'ından işte affa, şuna buna vesaire.
Hı hı.
En küçük şeye umut bağladıkları milimetrik hesaplar yapıldığını gösteriyor. Bu bir. İkincisi A K P oy kaybetmiş görünüyor. Yani net on on bir puan kaybetmiş. kırklı seviyelerden otuzlu seviyelere kadar düşmüş görünüyor tüm anketlerde. Erdoğan Kılıçdaroğlu işinde de Kılıçdaroğlu on puan kadar önde görünüyor. Yani Muharrem ne kadar kırarsaya, Sinan ne kadar kırarsaya umut bağlamış haldeler. Bu da o hali götürüyor. Yani birinci turda kazanmadı diye bir şans, şeyleri yok. O ilk turda Muharrem'le Sinan Kılıçdaroğlu'na gidecek oyları üç beş keserse ikinci turda acaba bir umudumuz olur mu diye şu. Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Maçlarda. Şimdi bilir taraftar futbolu seven. doksanıncı dakika dolduğunda yenik taraf gözü yan hakemdedir.
Penaltı mı? Hı.
Uzatmalar. Lan beş dakika değil on dakika verse de bir biz bu beraberlik ya da galibiyet şansını yakalasak.
Ya da penaltılardan da herhalde.
Hep yan gözler buradadır. Ya penaltılarda değil, yok yok. Lig maçlarında penaltı olmaz.
Hı.
<laughs> Diğer maçlarda olabilir. Ve uzatsak da penaltılara kalsak derler.
Futbolla çok ilgili değilim.
Elemeli maçlarda bu olabilir o.
<laughs>
Ama lig maçlarında değil. Hani on dakika uzatma olsa da acaba kazanır mıyız? Genelde de ne olur biliyor musun? on dakika uzatmada bazen takımlar <laughs> bir gol atar öne geçer ama çoğunda da üçüncü, dördüncüyü de yer.
Hı.
Benim başıma çok gelmiştir. <laughs> Vesaire. Şimdi A K P'nin de bu hikaye. Acaba uzatmalar olsa da belki bir şey yapar mıyız? Yani uzatmalardan bir sonuç çıkarsa genelde beklenti sonucunda ona biz gazetelerde, spor sayfalarında mucize, son dakika mucizesi, uzatma mucizesi. Yani uzatmada sadece mucize olabilir. A K P'de işini bu iş ikinci tura kalırsa bir mucize, bir de uzatmalar <laughs> oynanırsa bir mucize gerçekleşir miye bağlamış durumda. Yani herkesin anlatacağı dilden anlam- anlamak istiyorum. Futbolda sever e, seyircilerimiz. Şimdi Anketlere kim güvenmez biliyor musun?
Kim?
<laughs> Anketlerdeki sonucu be, anketlerdeki sonucu beğenmeyen güvenmez.
Erdoğan güvenmiyorum diyor. Beğenmeyen. Hmm, evet.
Bundan önce de Erdoğan anketleri beğeniyordu. Muhalefet beğenmiyordu. <laughs> dört yıl önce bile. Siz o anketlere bakmayın. Erdoğan gibi konuşuyor. Siz o anketlere bakmayın. Siz o anketlere bakmayın. Meydanlardan gümbür gümbür geliyoruz. <laughs> dört yıl önce anketler Erdoğan'a işaret ederken <laughs> muhalefetin dediği lafları Erdoğan diyor. Tıpkı muhalefetin Kılıçdaroğlu'nun vaatlerini tekrarlaması gibi. Şimdi bu zora düşen anketlere güvenme. Yok kardeşim. Yani Türkiye'de artık e, yandaş anket şirketleri de var. Şu da var, bu da var. Herkesin ne olduğu biliniyor. Onun on beşinin ne kadar ortaya anket şirketi serilmişse onun da ortalaması alınıyor. Kılıçdaroğlu diyor. Yani bayağı e, kapatılmayacak bir farkla Kılıçdaroğlu diyor. Ya, ve artık yani bu anketler bizim yirmi yirmi beş yıldır neyse aşağı yukarı da çıkıyor. Ortalaması en azından kesinlikle çıkıyor.
Hı hı.
Sapmalar oluyor, bilmem neler oluyor ama anketler hele de belli güvenilir sistematiğini iyi kurmuş anketler hep doğruyu gösteriyor. Ve bak şimdi şeyden, muhalefetten hiç ses çıkıyor mu? Hep açık ara. Zaten haberler o yönde. Hiç meydanlara bakın, bilmem neye bakın diyorlar mı?
Olması gerekeni söylüyorsunuz aslında.
Onlar gayet memnun.
Sonuçtan memnun olan niye itiraz etsin?
Olmayan, anketi beğenmeyen, güvenmeyen anket sonuçlarına şey olan. İşte tersine döndü. Eskiden anketlere gayet güveniliyordu. Güvenmeyen hep zaten zayıf durumdaki kaybedecek olan anketlere güvenmez. Bu da onun itirafıdır.
Evet. Ki hani bir anket değil, anket ortalamaları da artık paylaşılmaya başlandı zaten. dokuz anketin ortalamasında dahi geçtiğimiz gün bir konumuza da sormuştuk.
E herkes bakıyor ona göre tabii.
Size de keza danışmıştım. Yani dokuz anket ortalamasında dahi yine arada fark görünüyor. Tek ankete inanmayana da anket ortalamasını tavsiye edebiliriz. Orada da yine tabii hata payı daha da azalıyor ama muhalefetin açık ara Erdoğan Cumhur İttifakı'nı geçtiğini görebiliyoruz. Şimdi muhalefet dedik, az önce siz de ucundan değindiniz. Hem anket hem Muharrem İnce meselesi, ikisini birleştireceğimiz bir soru var. Sırada Metropol araştırma ki zaman zaman işte biliyorsunuz şu anket şuraya yakın, bu anket buraya yakın yorumlarında Metropol anketinde Cumhur İttifakı'na yakın olduğu söyleniyor. Bazı sonuçlarının özellikle buna göre olduğu söyleniyor. Söylemler bu şekilde. Şimdi Muharrem İnce ile ilgili yeni bir veri ortaya koydu Metropol araştırma ve Muharrem İnce'yi destekleyenlerin hangi parti tabanından olduğunu ortaya çıkardı diyebiliriz. Bakın Hani diyordu ya Muharrem İnce, ben AK Parti'den oy alıyorum, C H P'den değil, niye bana böyle karşı çıkıyorsunuz, tepki gösteriyorsunuz minvalinde konuşuyordu.
Nasıl kafa kafaya değil mi aşağı yukarı?
Şimdi diyebiliriz ama şöyle yüzde yirmi bir nokta bir ile en çok AK Parti seçmeninden oy alıyormuş.
Aldığı oyun. Bu aldığı oyun. Yani yüzde bir alıyorsa yüzde bir, yüzde beş alıyorsa beş. Bu aldığı yüzde beşin yüzde yirmi biri yani beşte biri A K P'li seçmenden geliyor.
Evet. Tabii canım. Tabii. Evet.
Hı.
Ama burada mesela aslında Muharrem İnce haklı. Yani o söylediğinde haklı.
Ne kadar C H P'den ne kadar alıyormuş?
En çok AK Parti'den alıyor diyor Metropol Anket.
E, tamam yirmi bir o. C H P ne kadarmış?
AK Parti'nin ardından da yüzde on yedi nokta sekizde C H P seçmeninden oy aldığı söyleniyor.
E, aynıymış, evet.
Aslında çok da az bir oran değil.
Evet, tamam. yüzde on yedi, evet.
yüzde on dört nokta yedi ile de M H P seçmeninden oy aldığı söyleniyor.
Evet. yüzde otuz beş Cumhur İttifakı'ndan oy alıyor.
İlk üç bu şekilde.
Geri kalan yüzde altmış beşi nereden alıyormuş?
Evet. Geri kalan yüzde altmış beşi de diğer partiler, işte C H P, evet, Millet İttifakı'ndan da oy aldığını söyleyebiliriz bu şekilde.
Millet İttifakı'ndan. Millet İttifakı'ndan. Evet. yüzde otuz beşini oradan. Bu yani geri bu iyimser bir tablo. E bu de, bu A K P'nin içindeki gençlerin e, oraya doğru e, evrildiğini falan gösterebilir. E, yani olabilir.
Tam veriyi eğer merak ediyorsanız İYİ Parti'yi de söyleyeyim, yüzde on üç nokta dört, H D P yüzde dört, diğerleri de diğer partiler artık DEVA, işte diğer katabileceğimiz partilerde yüzde sıfır nokta dört.
Yani şey ya onu ben Muharrem İnce'nin çok boş
Yani AK Parti seçmeninden en fazla oy aldığını söyleyebiliriz. O yüzden AK Parti boşuna can simidi gibi görmüyor.
e, yani yirmi bire yirmi
Yani bir haklılık payı var ama C H P'den de alıyor.
o karşıdan çıkacağı. Yani yüzde yirmi bir ile yüzde on yedi aşağı yukarı eşit yani bunlar sapmalar. Yani iki ta iki taraftan da iş.
Bir de bu Metropol Anket'in tabii ki verisi. Başka anketlerde bakılabilir.
Yani demek ki şunu söyleyeyim. Bir, İnce demek boş yere konuşmuyor. Ben A K P'den de C H P'den de oy alıyorum diye bir şekilde bu ve benzeri anketler önüne geldiği için. O...
Ama en çok AK Parti'den alıyorum diyor, yani bunu da söyleyelim. Hep
Ama kafa kafaya Gizem.
işte yüzde beşlik bir durum var.
Ha, onu, onu mı çok diyorsun sen?
Çok da kafa, kafa kafaya tartışmalı.
Vay, sen ne kadar, sen ne kadar gönlü bol bir insansın, rızkı bol bir insansın. Yüzde beş kocaman görüyoruz. Peki.
Peki şöyle sorayım. Tamam, yüzde üç beş başlığı size yönelteyim. Yani Muharrem İnce'ye şöyle bir soru yöneltsek mesela üç beş oy için değer mi? Adaylığa değer mi desek?
Ya temel soru o zaten. Yani alıyor, alıyor, alıyor da ne yüzde birin, yüzde ikinin diyelim veya yüzde üçün diyelim.
Hı hı. Tabii onun da yüzdesi, bunların hepsi doğru.
Yüzde üçün neymiş? E, beşte birini, yüzde üçün beşte birini A K P'li seçmenden alıyormuş. Yüzde üçün beşte biri sıfır nokta beş. Önemsiz mi? Değil. Yani önemli tabii. E, yani Kılıçdaroğlu, e, İnce bunda haklı. Ama nerede haksız? İnce, İnce'nin açıklaması var. Ben onu soracaksın sanıyordum yani bence en cazip kısmı oydu.
Onu birazdan soracağım. İsterseniz geçeyim hemen.
İnce ile ilgili kaç kere konuşacağız? Aç.
Hemen diğer başlığı da arkadaşlarım atsınlar. Onu da şöyle hatırlatayım.